Nihayetinde 7 rakamı basit bir nicelik olmanın çok ötesinde bir tefekkür anahtarı, bir düşünce kapısı işlevi görür. İster ilahi bir mesajın taşıyıcısı, ister binlerce yıllık kültürel birikimin kristalize olmuş bir sembolü, isterse doğadaki gözlemlerin, bilimsel sınıflandırmaların veya insan zihninin çalışma prensiplerinin matematiksel bir yansıması olsun, 7 rakamı insanlık tarihinde, düşünce dünyasında ve kolektif bilinçaltımızda silinmez izler bırakmıştır. Özellikle İslam inancı ve Kur'an-ı Kerim perspektifinden bakıldığında 7, yaratılışın katmanlı mükemmelliğini, ilahi nizamın şaşmazlığını, ibadetlerdeki manevi tamamlanmayı, hayatın önemli döngülerini ve ahiret hayatının gerçekliğini sembolize eden güçlü, zengin ve çok boyutlu bir sayıdır. Yedi gök tasviriyle bizi evrenin azameti üzerine düşünmeye davet eden, Fatiha'nın 7 ayetiyle Kur'an'ın özüne işaret eden, hacdaki 7 tekrarlarla teslimiyetin ritmini öğreten bu rakam, aynı zamanda gökkuşağının renklerinde, müziğin temel notalarında, haftanın günlerinde, periyodik tablonun sıralanışında ve hatta kendi zihnimizin işleyiş sınırlarında bize göz kırpar. 7'nin gizemi belki de tam olarak çözülemeyecek, tüm sırlarına vakıf olunamayacak niteliğinde değil, bilakis farklı disiplinlerde, inançlarda, doğada ve bilimde bu kadar tutarlı ve yaygın bir şekilde karşımıza çıkarak bizi evrendeki derin düzen, inancın katmanlı yapısı, insan olmanın doğası ve yaratıcının sonsuz ilmi ve kudreti üzerine düşünmeye, yani tefekküre sevk etmesinde yatmaktadır. O yalnızca bir rakam değil, aynı zamanda tarih, inanç, doğa ve bilimi birbirine bağlayan sembolik bir